Mekanizma tekniği ve makine dinamiği, problem çözüm, geometrik yöntem, konum analizi. A B uzvu yatay ile altmış derecelik bir açı yapıyor. Grafik yöntemini kullanarak B C, D C, E F uzuvlarının yatay eksen ile yaptığı açıları ve F noktasının konumunu bulunuz. Mekanizmanın ölçekleri verilmiş ve buna göre de bizden B C uzvunun, D C uzvunun, E F uzvunun ve F'nin konumu. Geometrik yöntemle konum analizi yapacağız. Bunun için bir koordinat eksenini belirliyoruz. A noktasını ve D noktalarını biliyoruz. Onları koordinat eksenimizde işaretliyoruz. A'nın konumu sıfır sıfır orijinde ve D noktası da x ekseni üzerinde. Dolayısıyla D noktasının konumu da sıfır nokta sıfır ve sıfır. B noktasının konumu da A B çarpı kosinüs teta, yine E B ise A B çarpı sinüs teta olacak. Verilenleri yerine yerleştirecek olursak B'nin X ve Y konumlarını biliyoruz. C noktasını bulabiliyor olmak için ne yapacağız? İki tane dairenin kesişimini yapacağız. İki çemberin kesişimini kullanacağız. Bu çemberlerden bir tanesinin merkezi B'de, diğeri ise D'de olacak. B'deki çemberin denklemini yazacak olursak, merkezi B'de olan çemberin denklemini yazacak olursak, X C eksi X B'nin karesi artı Y C eksi Y B'nin karesi eşit olmalı B C uzunluğuna. Bilinenleri yerine yerleştirebiliriz. Burada X B ve Y B'yi biliyoruz. Aynı zamanda B C uzunluğu. İki tane bilinmeyen. Yine C noktasından geçecek olan merkezi D'de bulunan bir çemberimiz daha vardı. Bu çemberimizin de denklemini yazacak olursak o da X C eksi X D'nin karesi artı Y C eksi Y D'nin karesi eşittir C D'nin karesi şeklinde olacak. Burada da yine X D ve Y D'yi biliyoruz. Aynı zamanda C D uzunluğu, bunları yerine yerleştirdiğimiz iki tane bilinmeyen iki tane denklem, bunu çözebiliriz demektir. Burada da gördüğünüz gibi bunlar ikinci dereceden bir polinom olduğuna göre iki tane kökü olacak ki iki yerde kesişiyorlar anlamına geliyor. Biri burası, diğeri de burası. Bizim problemimizde şu noktayı bulmamız yeterli. Bu nokta verilen mekanizmamızın gerçek konumu olacak. Diğeri de çözüm, evet, ama verilen mekanizmada bizim uzuvlarımızın bulundukları konumlar bu şekilde görüldüğü gibi olacak. Bu iki denklemi çözecek olursanız çözümlerimizden bir tanesi bu çıkacak, bir diğeri de bu çıkacak. Eksi tarafta olacak. Dolayısıyla bu bizim çözümümüz değil, ilk bulunan değerler olacak. Artık biz C noktasının e, konumunu biliyoruz. C noktasının konumunu bilirsek o zaman e, açıları belirleyebiliriz. B C açısını kolaylıkla bulabiliriz.
on sekiz nokta dört çıkıyor. Ve aynı şekilde C D uzvunun açısını belirlemek için, yani şu açımız doksan dokuz derece imiş. Ve E noktasının konumunu bulmamız lazım. Şu noktanın. Bu noktanın konumuna erişmek için de tabii ki şuranın iz düşümleri ve bunun iz düşümleri X ve Y. O halde e, madem şu açıyı biliyoruz, bu açıyı da biliyoruz. Burayı kolaylıkla bulabiliriz. E noktasının X ve Y konumları, X B şu mesafeyi biliyorsanız B'nin X ekseni artı şu iz düşümü B E çarpı kosinüs theta B ve e, buradan e, değerleri yerleştirdiğimizde E noktasının X ekseni iz düşümünü buluyoruz. E noktasının Y ekseni üzerindeki iz düşümünü de belirleyebiliriz. O da Y B şu Y ekseni iz düşümü, o da B E çarpı sinüs B C. Yine değerleri yerine yerleştirecek olursak da E noktasının Y ekseni üzerindeki iz düşümünü belirlemiş oluyoruz. E noktasının konumunu bildiğimize göre artık F noktasında yerini belirlememiz mümkün. F noktası x eksenine paralel bir doğru. Dolayısıyla bu doğrunun denklemini biliyoruz aslında. O da Y eşittir E olacak. Y eşittir E olduğuna göre, bu denklemi bildiğimize göre yine E noktası merkezli olmak üzere bir çember çizecek olursak E F yarıçaplı. Bu çember ile bu doğru kesişecekler. Kesiştikleri noktada F noktası olacak. Elbette bir diğer nokta da burası ama bizim çözümümüz buradaki nokta olacak. O halde bu çemberin denklemini yazacak olursak çemberin denklemimiz bu şekilde olacak. X F, Y, Y F, Y F'yi de biliyoruz. sıfır nokta sıfır sekiz olacak. Zaten tek bilim. X F F oldu. Ve X F'de tabii ki iki tane çıkacak. Birinci çözüm şu gösteriyor. Çözüm ise bu noktayı olacak. Bizim mekanizmamız burada olacak. Doğru çözüm. Artık X F'nin ve Y F'nin konumunu göre E F'nin de açısal yönelimini belirleyebiliriz. Açısal yönelimi tabii ki E F'nin şu açısal yönelimi olacak. Ama burada kolaylık olsun açıyı bulup çıkartabiliriz. yüz kırk altı seksen dört çıkıyor.